You know, we support strengthening Iraq's democracy, and we're
A B D bir ülkede daha askeri varlığını sonlandırmak için gün sayıyor. Biden yönetimi iki bin on dört yılında DAEŞ'la mücadele için binlerce asker gönderdiği Irak'tan muharip güçlerini çekme işlemini yıl sonuna kadar tamamlayacak. Daha önce de kamuoyuyla paylaşılan bilgiyi A B D Başkanı Joe Biden, Irak Başbakanı Kazımi ile buluşmasında tekrarladı. A B D Başkanı Biden, A B D'ye resmi ziyarette bulunan Irak Başbakanı Mustafa El-Kazımi ile Beyaz Saray'da bir araya geldi.
It's stronger than ever. Our partnership.
Görüşmenin ardından düzenlenen basın toplantısında Biden, yıl sonuna kadar Irak'ta ne kadar A B D askeri kalacağı konusunda Irak'ta işler iyi gidiyor. Bu durumda Irak'taki rolümüz gerektiğinde hazır bulunmak, eğitimlere devam etmek, yardımlar yapmak olacak diye cevapladı. Biden, görevlerimizden biri de ortaya çıktığında DAEŞ'la başa çıkmak olacak dedi. Yıl sonuna kadar muharip görevde kalmayacaklarını belirtti.
to assist, to help, and to deal with ISIS.
Joe Biden ayrıca Irak hükümetiyle Ekim'de yapılacak genel seçimlerin adil olması üzerine sıkı bir çalışma içinde olduklarını da açıkladı.
Make sure the election goes forward in October, and uh, we're also committed.